Dostlar, Türkçe Blackjack'teyiz. Sürekli yere yirmi geliyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz bakın. Bakalım izleyelim, bu videoda öyle mi olacak? Yer on ile başlayıp yirmi mi yapacak, izliyoruz. Bakıyoruz. Evet, görüyorsunuz değil mi? Yine as, yine as, yine as, yine onlu. Of falan of. Ne yapacağız bilmiyorum bu konuda dostlar. on iki elli falan. Kasa sürekli on ile başlıyor ve yirmi veya yirmi bir açıyor. Rakam yazamadığımız için böyle telaffuz ettim dostlar. Bakalım yine nasıl olacak bu el. Bakalım, izliyoruz dostlar. Gizli blackjack bile çıksa şaşırmam. Her şeye varım yani. Hiçbir şey değişik gelmiyor.
Fazla.
Ulan bari yan bahis gelsin be. Hadi yan bahisten vuralım be dostlar. Bakalım yine mi onunla başlayacak yer. Artık bıkkınlık geldi, artık gına geldi dostlar. Al işte buyur.
Tabii şey hatırlıyor musun?
Hiç şaşmaz.
Bu Manuş Baba'ya benziyor.
Ama, ama iş yapar mı acaba gerçek sahada?
sekiz altı fazla. Kazanan beş eli kutlarım özellikle Blackjack
Ben boş vakitlerde diyeyim.
fazla tüm koltukları kutlarım. Sonraki videoda olacağım.
Güzel. Oğlum yazamıyoruz amına koyayım. Yaz yani bütün muhabbetin içine bu pragmatik sahada içindeki chat olayı yazı, yazılar gelmiyor vallahi. Tüm muhabbet içine ediliyor öyle olunca.
İki tur gönderin.
Yazıyorum, iletilmiyor.
Ee, evet evet. Uzun uzun yazıyorsun, sonrasında mesaj gitmiyor. Gerçekten tatsız bir durum ya. Üç önce kaç çektik, altı on altı. Bunun şeyden kaynaklandığını düşünüyoruz.
Eyden.
Oradan oradan mesaj çektik. on yirmi. Bunu yazı formatından olduğunu düşünüyoruz. U T F sekizden e, şeye geçeceğiz. U T F on altıya. O Orta Asya dillerini de kapsıyor. on bir ikiye katladık.
Düzelsin ya. Yani kötü oluyor.
Saat on bire kadar. Umarım düzelteceğiz.
Evet, geçilsin arkadaşlar.
Tekrar düzenlemesi
Güzel, bunu da öğrenmiş olduk böylelikle. Yazı formatı muhabbetini de görmüş olduk. Patla be.
çok fazla.
Güzel.
Kazanan tüm koltukları kutlarım.
Oho.
Sonraki videoda olacağız.
Güzel oldu, güzel. Bu arkadaşımız bize uğurlu geldi dostlar. Haydi bakalım devam edelim. Böyle devam edelim.
İster kafamda olsun. Ben bilmem. Ben burada çalışıyorum. Ekstra kartı benden sonra karşısı değişiyor. Beşinci koltukta renkli çift sevgili Sinan Güzel.
Güzel. Böyle çiftler güzel olan bize gelseydi keşke. Bize denk gelmedi be.
Hadi Sinan Baba, uyudun mu kaldın mı? Haydi. Bak burada da bekleyeceğiz seni bak.
Kaldı kaldı on sekiz.
Hadi arkadaşım böyle bak oho. Sinan Baba nereye gittin ya? Sinan Baba yalan oldu.
Kaldık kaldık on dokuza karar Sinan.
Oho. Tam seri yakaladık dostlar. Seri. Masayı yavaşlatmayın dostlar.
Herkes kaldı Krupiye'nin geliyor. on yedi. Bir beraberlik.
Güzel.
Üç kazanan hep tebrikler.
Bir beraberliğimiz var. Bir kazancımız kafa kafaya gibi bir şey oldu dostlar. Ha, evet bu el berabere kalmasak iyiydi ama
Evet, ve kartı değişiyor.
bu kırmızı kartlar bize iyi geliyor gibi ya. Mavi kartları sevmiyorum. Sürekli boyna. Kasa on, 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 on.
Evet, Çanak'ta bayağı para birikti değerli oyuncular.
Devamında yirmi, yirmi, yirmi yapıyor dostlar. Bu mavileri sevmiyoruz ya.
Yedi kartısıyla patlatırız sana.
Bu mavileri valla sevmiyorum. Boyna yer on, on, on.
Ya bana neden kırmızı verdiniz? Ben mavi istiyorum. Beşler kafanda boşa.
Bakalım izleyelim. O şekilde mi olacak ya? Al işte buyur.
Dedi.
Al buyur. <laughs> Arkadaş ya. Ulan vallahi olaya bak ya. <laughs> Arkadaşım. Nedir bu talihsizlik, bahtsızlık nedir ya vallahi billahi. yirmi değil mi?
Herkes kaldı. Benim on iki, on dört.
Bakalım. Hayret lan. Hayret lan.
Kasa fazla. Tebrikler.
İnanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum. Şaşkınlık içindeyim dostlar. <laughs> Vallahi. Aa dedim yirmi dedim geliyor. Boyna on. Bıktık ulan. Oo altı eldir kazanıyoruz bu arada. Güzel. Güzel bir istatistik. Tamam şimdi patlarız demek oluyor galiba bu, bakalım. <laughs> İzleyelim görelim.
Sen kapalı.
Al işte buyur. Buyur. <laughs>
on altıya karar. Sokrates elinde bir blackjack var. altı. Aynı muameleyi bu ona da yapabilir miyiz? on daha sonra karar.
İstatistikler alan söylemez.
Buyur. Karar. yirmi bir.
Kurpiye'nin
Hayret ya.
Buyur.
Ah işte buyur.
Kazanan içerikleri özellikle çekti. Sanki olacak.
Dostlar ben size boşta söylemiyorum yani bakın. Her şeyin istatistiğini tutuyoruz burada.
Yani Bahisler açık. Hasarı azalttık bir nevi gibi bir şey. Kur Kurikere hoş geldin masaya. Bahisler kapalı.
Bakalım gene mi? Bu mavi kartlar da böyle oluyor. Niye bilmiyorum ya.
Aldık kurpiye'ni.
İlginç.
Son koltukta karmaşık. Tebrikler. Çıkın. on bir ikiye kattık ekler. Kaldık kaldık.
Çekmiyoruz dostlar. Hiçbirine kalıyoruz. İzleyelim bakalım.
Herkes kaldı kendini gösteriyor.
Vay amına koyayım ya.
Beraberlik kazanan dört kutlarım sayı kırışlara bol şans.
Vay amına koyayım ya. Lan bize yan bahis gelmiyor ya. O kötü oldu be dostlar. Şöyle yapalım hadi bakalım.
Bahisler açıldı.
Yandan koyacağız çocuğu. Başka yani koyamayacağız öyle gözüküyor. Ne varsa yanlarda var bakalım.
Bahisler kapalı
Hadi yan gelsin be. Hadi yan gelsin be.
Kurpiye'nin üç.
Vay arkadaşım.
Evet, son iki koltukta yan bahisler görüyorum tebrikler.
Güzel.
İlk koltukta on yedi sevgili Slot Baba. Karar nedir on yedi?
Bekliyoruz. Buraya bir double koyacağız.
Kaldık kaldık on altıya kadar Efes. Kaldık on bire karar dördüncü koltukta. İkiye katladık tekrar.
Hadi bakalım. Güzel, o da güzel. Sıkıntı yok.
Kaldık kaldık son koltukta ona kadar. İkiye katladık tekrar. Herkes kaldı kurpiye'nin.
İzliyoruz artık yani kritik an. Umarız yirmi yirmi bir yapmasın artık, yeter. Güzel.
Son koltukta beraberlik kazanan tekeri kutlarım. Sayı kırışları olsun.
Güzel. Neyse ki yan bahisimiz vardı ve double aldık. Oradan kurtardık.
Bahisler.
Genel anlamda masa kazanıyor dostlar. Yani bakın. Hepsi kaybetti.
Bahisler kapalı, bol şans.
Bir tek biz kazanmışız burada ve bu arkadaş. Genel anlamda diyorlar ya kasa her zaman kazanır resmen.
Bir koltuk on altı.
Bakıyoruz yan bahis var mı? Yok.
Asel otuz iki hoş geldin masaya. İlk koltukta kaldık on dörde kaç çektik var. on üçe karar.
Bura patladı. Hadi biz patlamayalım. Onluyu çekmeyelim orada. Güzel. Hadi yirmileyelim orayı. Hadi yirmileyelim. Olmuyordu. on dokuzda kasa gene kazanacak. İki kişi dışında bakalım izliyoruz.
Herkes kaldı kurpiyenin
Aha. Aha.
Ve yirmi iki beraber.
Vay amına koyayım ya. Vay amına koyayım.
Teşekkürler. Sayıklı bizlere bu.
on dokuza bile müsaade etmiyor. Yer gene yirmi yapıyor. Maalesef, maalesef, maalesef. Görüyorsunuz dostlar, kasayı yenemiyoruz. Bu mavi kartlar böyle oluyor maalesef. Her türlü kasa kazanıyor mavi kartlarda.
Bahisler kapalı.
Böyle bir istatistik tuttum. Yorumlara yazın. Belki dersiniz sallama dersiniz ama görüyorsunuz sürekli yer on açıyor.
Sigorta bahisleri
Açmasa bile yirmi yapıyor genelde. Ne diyeyim ki ben daha size dostlar yani. Bu böyle oldu mu insan tabi morali bozuluyor dostlar.
Kararı açtık.
Bu da son elimiz olsun diyelim çünkü kasa sıkıntı, mavi kartlara geçti. Bu son elimiz dostlar. Yoksa bakiyemizi burada bitireceğiz öyle gözüküyor. O yüzden oynayalım ve kaderimizle yüzleşelim, çıkalım sonrasında. Oy oy. Herkes bakın birer birer dökülüyor herkes. Ulan o kadar o, bak verdiğin karta bak. Sokayım yani yapacağın şey ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Yok arkadaşlar olmuyordu vallahi, görüyorsunuz. Al işte. Evet, burada çıkıyoruz dostlar. Bu olacak iş değil. Tadında bırakıyoruz ve başka videolarda görüşmek üzere. İstatistik bilgilerini sizle paylaşacağım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.